Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle bir Bitcoin analizimiz olacak. Yönümüz nereye? Başımıza ne gelebilir diye bir konuşalım isterseniz. Şimdi bir yükselişimiz oldu, güzel. Buraya kadar tam kırk altı bin yedi yüz yirmi yediye kadar bir yüksel, bir yükselişimiz oldu totale baktığınız zaman. Ki artık burada bir düzeltme yapması gerekiyordu. Hani günlük bazda olsun bayağı R S I'ler şişmişti. Bir düzeltmeye gitti. Tabii düzeltmeye gittiği zaman alçalan trend çizgimiz ona bir direnç haline geldi. Şimdi alçalan trendi kırdık. Tabii kırmadan önce şuraya gelin. Burada bir ikili dipimiz var. Hatta şöyle yapayım. Heh. Şimdi saatlik bazda baktığımız zaman M A on, M A elli, yüz ve iki yüz üzerinde saatlik mum kapan altında mu, saatlik mum kapanışları geldi. Bu negatif bir haber oldu. Hem Bitcoin için negatif bir haber. Yani, yani gözün bir yandaki şuradaki yükselişte bu suni bir yükseliş yani. Binance'deki bakımlar bittiğinden dolayı yukarı doğru vurduruyorlar yani. Burada bir ikili dip, dip oldu saatlikte ve burada güzel bir destek noktamız oldu. Tabii bu destek noktamız kırk üç bin dokuz yüz dolar seviyesinde bir destek noktamız var. Burada şöyle göstereceğim size. Şimdi kaldırayım. Burada güzel bir destek noktamız oldu. Tabii bu ikili dip tekrar bir daha denenir mi? Yani şu anda bilemiyorum ama yani suni yükseliş var şu anda. Daha fiyatlar oturmamış hatta. T D bakalım. T D dokuz yaklaşık saatlikte. Yani short denemesi yapmayı düşünüyorum ben. Ama ben. Evet, E M A'ların üzerine çıkılmış. Ama hani sağlıklı değil şu an. Şimdi buraya gelecek olursak bir yükselişimiz oldu. Tabii yükselişte burada bir direncimiz var. Geçmişten gelen bir direncimiz var. Tabii burası kırılmadı. Kırılmadığından dolayı tekrar bir geri çekilme. Geri çekilmeden sonra bir kararsızlık. Burada ikili dip oldu. Tabii ikili dipten sonra bir yükseliş. Yükselişte alçalan trend kırılıyor. Saatlik mum kapanışları geliyor. Burada bir tabii şimdi çizdim. E, Tabii e, yükseliş devam ediyor. Tabii devam ettikten sonra burada Binance bakımları oluyor. İşte Binance bakımlarından dolayı şu anda ben suni yükseliş var. Ha şimdi şey gelelim önemli konumuza.
Şimdi saatlikte karşımıza ne gelebilir diye soracak olursanız stokastik R S I'miz tepede şu anda. Yani kesişim vermiş ve geri çekilme olabilir. Diğer göreceli güç endeksimizden diğer R S I'miz de şu anda da tepede. O da kafasını aşağıya doğru eğmiş ve düzeltmesini yapmaya geçmiş. Hatta zaten burada kırk altı bin yüz dolar seviyesinde bir direnç var. Yani buradaki direnç çok güzel çalışmış yani şu anda görüldüğü üzere ve, ve bana göre saatlikte olacak durumu şöyle anlatmak istiyorum size. M A iki yüz seviyesine kadar geri çekilme olabilir. Hatta şuraya kadar da bir geri çekilme olabilir. M A iki yüz değil de kırk beş bin dolar seviyesine kadar bir geri çekilme. Eğer olası bir durum olursa, piyasaya bir haber, kötü haber pompalanmadığı sürece buradaki kırk beş bin dolar seviyesine kadar bir geri çekilme beklerim ben. Burada biraz daha oyalanıp piyasanın yönü yukarıysa bu yukarı doğru devam etmesini beklerim ben. Ama saat hani, e, günlük tabloya bakacak olursak hani günlük tablo pek iç açıcı da değil açıkçası yani günlük R S I'larımız aşağıya doğru bakıyor ama hani tekrar vurdurma çalışmaları gelebilir mi? Gelebilir ama hani büyük resme bakacak olursak daha gelmiyorum oraya. Yani saatlik tablo devam edelim. Şimdi ya burada görüldüğü üzere burası bir direnç olarak karşına, karşına çıktı saatlikte kırk altı bin dolar seviyesi. Tekrar şu an şu anda bir geri çekilme bekliyorum ben ki gelmesi lazım. Kar realizasyonuna gidilmesi lazım. Yani pozitife dönmek için M A yüz seviyesine kadar bir geri çekilme beklerim ben açıkçası. Evet, şimdi yani bu seviyelere kadar bir geri çekilme olası. Hatta Fibonacci seviyelerine de bakalım. Saatlik değil, Fibo, Fibo desteklerine hemen. Benim altın oranım sıfır altı on sekiz seviyesidir yani. sıfır altı on sekiz seviyesine kadar bir saatlikte geri çekilme beklerim. Alım fırsatı olur. Tekrar büyük bir miktar pozisyon açarım. yüzde on on beş karla satmayı düşünürüm ben. Şimdi derine gelecek olursak Coinbase'de dört saatlik tablomu açıyorum hemen. Şimdi Coinbase'e baktığınız zaman yani grafikler aynıdır. Yani sadece borsalar farklıdır. Şimdi dört saatlik tablomuza bakacak olursak yine mesaj geldi. dört saatlik tablomuza bakacak olursak Burada otuz altı bin dolar seviyesinden gelen bir yükselen kanal içerisinde seyrimiz devam ediyor. Tabii bunu kanalı aşağı kırıyorduk. M A yirmi, M A elli, M A yüz altında mum kapanışları yapıyorduk. Bazen hatta iğneler atıyorduk dört saatlik tabloda baktığımız zaman. Ki burada yine Tether haberi piyasaya pompalandı. bir milyar dolar Tether haberinden sonra işte piyasada bir ani yükseliş. Ani yükselişin ardından tekrar yükselen kanal içerisine girdik. Yükselen kanalın orta trend çizgisi bir direnç haline geldi. Hatta burada kırılmaya çalıştı ama kırılamadı. Şu ve şurada. Tek tabii buradan geri çekilme bu kanal üzerinde bir yatay destek olarak yani yükselmeye devam ettik ki her yükselişin sonu bir düzeltmeye gidecek. Tabii düzeltmesini yaptı ve e, M A elli dolar seviyesinde bir destek haline geldi. Tabii yani bu destek haline gelmesindeki amaç e, etkenlerde hani dört saatlikte T D beş yakması, gelen pozitif haberler. Tabii e, şu anda görüldüğü üzere gelen yükseliş suni yükseliş olarak ben adlandırıyorum. Çünkü Binance bakımları bitti. Bittikten sonra hemen e, spot piyasadaki mal alıp satım satıma, sat, satımını açtıktan sonra hemen yükselişin yükselişler geldi. Yine bir mesaj geldi. Şimdi benim için hani, hani şu anda pozitife dönebilirim dört saatlikte. Niye? Çünkü M A, M A yirminin üzerinde bir saat mum kapanışı görürüm. Tamam. Biraz pozitife dönerim. Burada biraz oyalanması, hatta biraz geri çekilmesi diyebilir miyim? Yani, yani stokastik R S I daha yeni al vermiş. Eğer geri çekilme, eğer geri çekilme olmazsa ki şöyle yapalım. Yani şu kısım ona güzel bir destek olarak çalışabilir. kırk beş bin dolar seviyesine kadar bir geri çekilme, buralarda oyalanması ve yoluna tekrar devam etmesi. Eğer ki böyle olmazsa de direkt yükselen kanalı kırmaya çalışıyoruz. Yükselen kanalın alt trend çizgisini kırıp içerisine girmeye çalışıyoruz şu anda dört saatlikte Bitcoin ama yani buraya gelip burayı kırıp burada biraz oyalanması, daha sonra yükselmeye devam etmesi ki oradan sonra uzaya doğru devam etmesi. Şimdi ben beklerim açıkçası ama hani geri çekilmeler sağlıklıdır. Hem piyasanın şu anda daha güzel yükselmesi ama şu anda balina hareketlerinden faydalanıyoruz yani öyle söyleyeyim. Bir de dört saatlikte Fibonacci desteklerimizi çizelim.
Hatta şuradan da bir yükselen trendimiz de olabilir. Yani şöyle. Ya da buraya kadar bir geri çekilmesi bu destek noktasına, oradan sonra yükselişine devam etmesini pozitif olarak yorumlayabilirim. Yani olası bir geri çekilmede sıfır iki yüz otuz altı, otuz altı Fibo desteğine kadar geri çekilebilir mi? Yani olumsuz bir haber pompalanmadığı sürece geri çekilebilir. Yani çok kötü bir haber gelmediği sürece düzgün bir düzeltmesini yapıp yoluna devam etmesi güzel olur. R S I'larınıza baktığımız zaman daha yeni al vermeye, al verdiklerini görebiliyoruz. Hatta T D'ye baktığımız zaman T D yeşillik yapmış dört saatlikte. Hani biraz daha gider. Ama bu videoyu çektiğim saatlerde Binance'ın bakımları bittiği için ben suni yükseliş olarak adlandırıyorum. Bitstamp'ta da günlükte bakalım hemen. Şimdi şunları kapatacak olursak şöyle küçük bir geçmişe gitmek istiyorum. Nereye? iki bin on sekiz zirvesine. Hı. Şimdi buraya bakacak olursak bir boğamız gelmişti ama buradaki boğa çok tuhaf bir boğaydı yani. Bitcoin o zamanlar bilinmiyordu vesaire vesaire. Yine bir düşüşümüz oldu. Sıçrayış, tekrar bir düşüş, tekrar bir daha yükselişimiz oldu. Ve buradan sonra ayı piyasası başladı. Şimdi biraz daha günümüze gidecek olursak şöyle bir yorum yapmak istiyorum ben. altmış beş bin dolar seviyesine kadar gelindi. Buralarda şemsiye şeklini aldı. Tekrar bir daha yükseliş. elli dokuz bin kıramadı ve aşağıya düştü. Tabi burası bir destek desteğimiz. Tabi yine burada oyalandı. Tekrar bir daha yükseldi. Artık burada buradaki Fibo seviyesine kadar geri çekilme mi olabilir? Ya da şu anda hani hatta günlük R S I'ye baktığınız zaman tepede şu an. Burada bir totalde bir balina hareketi. Burada bize gel gel yapmaları, alın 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 yeter ki alın. Daha sonra burada tepede bizim elimize, yani küçük yatırımcının eline Bitcoin'leri verip aşağıya doğru vurdurmaları mı olabilir diye ben böyle bir yorum yapıyorum.
Ben, ben böyle düşündüm ama sizi bilemem. Şimdi diğer konuya gelecek olursak, günlük T D'sine baktığımız zaman hani yeşil bir yak, yakmak üzere diye, diyebiliriz. Pozitif haber. Tamam. Diğer E M A'larımıza bakacak olursak diğer bütün E M A'lar, E M A desteklerimiz üzerinde seyrediyor Bitcoin. Burada geçmişten gelen, geçmişten gelen dediğim önceki boğadan gelen bir direncimiz var. Hatta şöyle yapabiliriz. Bayağı güçlü bir direnç, hatta kırmaya çalışıyor, günlükte kıramıyor. Ve daha sonraya gelecek olursak diğer konuya gelelim hemen. Evet. E M A destek seviyelerinin üzerinde şu anda Bitcoin. Tabi burada güçlü bir direnci var. Tabi güçlü direncin üzerinde e, tam kırk altı bin beş yüz dolarlardan geçiyor. Burayı kırıp bunun üzerinde bir günlük mum kapanışı yapıp buralarda biraz daha yol alması ve yoluna devam etmesini ben isterim diye, ama yani yoluna devam etmesi ve boğa sezonunu tam böyle en güzel zamanlarını geçirmesini ben isterim ama hemen şöyle yapacak olursak. Yani ben şu yorumu da yapmak istiyorum. Yani altından çıkan para kriptoya girdi. Kriptodan elbet bir para çıkacak, tekrar altına girecek yani. Ben böyle düşünüyorum. Ki böyle düşünen insanlar da var. Olası bir geri çekilmede e, Fibo destek seviyelerimiz kırk iki bin yedi yüz on iki dolar seviyesine kadar bir geri çekilme olabilir. Tabii geri çekilme biraz can acıtıcı, can acıtıcı olabilir ama sağlıklıdır. Çünkü R S I'miz hala, hala yüzde seksen seviyesine bir, bir dönüş sağladı ve hala aşağıya doğru bakıyor. Yani göreceli güç endeksine baktığın zaman da hala yani yönü yukarı doğru yüzde yetmişi tekrar kırmaya çalışacak ama yani düzelt, sağlıklı bir düzeltme yapmasını ben bekliyorum açıkçası. Eğer şöyle de yapabilirim. Şunları kaldırayım hemen. Bir de burada ters Fibonacci çektiğimiz zaman buradaki destek direnç noktalarını görebilirsiniz. Yani elli bir binde geçen bir direnç noktası var. Burada olduğu gibi bu arada. Burada da bir direnç noktamız olabilir ki var görüldüğü üzere ters Fibonacci çektiğimiz zaman. Yani dirençleri burada görebiliyorsunuz ama yani şu anlık, şu anlık hani günlükte görmek istediğim, benim istediğim kırk altı bin beş yüz dolar seviyesi üzerinde, yani buradaki direnç seviyesi üzerinde bir saat e, günlük mum kapanışı pozitife dönmesi. T D'ye baktığımız zaman ise yeşil bire dönecek yani de. Yani pozitife dönmesini bekliyoruz açıkçası ama geri, geri çekilmeler her zaman alım fırsatıdır ve sağlıklıdır. Şimdi Korku endeksine baktığımız zaman yüzde yetmiş, ben yüzde yirmilerdeyken mal topluyordum. yüzde yetmişteyken yeni yatırımcılar mal alıyor. yüzde seksene veya doksana geldiğinde ki tamamıyla yüzde yüz nakite geçmiş olurum. Zaten şu anda yüzde seksene yakın nakitteyim. Diğer konuya gelecek olacaksak saatlikte Bitcoin'deki long short durumuna bakacak olursak saatlikte şu anda longçular daha baskın. dört saatte de dediğim gibi longçular daha baskın. on iki saatlikte long ve günlükte short. Totale baktığın zaman. Bir de on beş, bir de on beş dakikalığa bakmak istiyorum. Borsalar ne yapıyor? Deribit long'da şu anda. Longçular daha var. O K X'te de aynı. Yani durumlar böyle. Evet. Beni Bitcoin Salih Twitter hesabını takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma mutlaka mutlaka abone olun. Yüksek kaldıraçtan uzak durun. Videoları beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.